Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde De Morgan kurallarını işlemeye çalışacağız. De Morgan gerçekten matematikte hem mantık konusunda hem de kümeler konusunda bayağı bizi rahatlatmış. Atasına babasına rahmet, Hindistanlı bir amcamızmış. Şimdi ne demiş bu De Morgan? Gelin onlara bakalım. Bakın, P veya Q'nun değerlerini almış De Morgan. Şöyle yapmış. Demiş ki bunun değerleri veya veya'nın tersi V olacak Q'nun değerleri. Yani De Morgan şunu söylemiş. Eğer siz veya'nın değerlerini alıyorsanız V bulacaksınız. Aynı şekilde P ve Q'nun değerlerine bakarsanız yine aynı şekilde P'nin değerleri bu defa V veya'ya döner veya Q'nun değerleri olur. Bunu söylemiş bize De Morgan. Az önce başka derslerimizde tekrar ettiğimiz bir önermenin değerlerinin değerleri kime denkti? Kendisine denkti arkadaşlar. Bunu da De Morgan amcamız söylemiş. Burayı böyle hissettiysek bakalım, soru çözüp konuda bitirelim. Daha sonraki çözümlerimle buraları bol bol ele alacağım arkadaşlar. Önermesinin en sade halini bulunuz. Böyle sorularla çok karşı karşıya kalırsınız. Bakın burada bu P ve Q'ya yapabileceğim bir şey yok. Aynı şekilde P ve Q'nun değerlerini de yapabileceğim bir şey yok. Ama burada biraz akıllı olmanız lazım. Diyeceksiniz ki burada P var, burada da P var, V var, V var. Demek ki bu adam burada bir parantezi almış ya da dağıtmış. O zaman gelin P parantezini alalım. P parantezini alırsak buradan P gelir. Bakın hemen bunun yanında V gelir. Şurada kim gelecek arkadaşlar? Q gelecek. Ortada veya gelecek. Şunda da kim gelecek? Q'nun değerleri gelecek. Burayı kapatalım. En sonda şu parantezin dışında ne var? Değil var. Bunun değilleri. Bakın burasını kime ait, kime denkti? Q veya Q'nun değilleri 1'e denktir. Bunun ismi totolojiydi. P veya P'nin değilleri kime denkti arkadaşlar? P ve P'nin değilleri kime denkti? 0'a. Biz buna totoloji demiştik. Buna da ne demiştik?
Burayı lütfen unutmayın. Burada da ne var? Q veya Q'nun değilleri veya var ise burada 1'e eşittir. Burada son olarak P ve 1'in nesi olur? Değilleri olur. P ve 1 kime denktir? P 0 ise 0'a denktir. P 1 ise 1'e denktir. O zaman P'ye denktir arkadaşlar. P'nin değilleri. Sonuç ne olacak? P'nin değilleri. Burası P olarak. Bir dışarıda değilleri var. P'nin değilleri olur. Bunun en sade hali de budur. Son bir soru daha çözüp burayı kapatalım. Ne diyor? Yine önermesinin en sade hali nedir diyor. Bakın öncelikle parantez içinde ne var? Bir De Morgan var. Önce bu De Morgan'ı yapmamız lazım arkadaşlar. Yapalım. R, V. Şu R, V. De Morgan yapıyorum. R'nin değilleri ve R'nin değilleri veya ne olacak? V olacak. S'nin değillerinin değilleri de kime eşit olacak? S'ye eşit. Bunun değilleri. Bunun değilleri. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Şu parantezi kaldırabiliriz. Neden kaldırabiliriz? Çünkü ikisi de V. V, V ise bu parantez kalkar. Bunu ne demiştik biz? Birleşme kuralına demiştik. Peki o zaman şurası ne olacak? R, V, R'nin değilleri V, S. Bunun değilleri. Burada ne var arkadaşlar? R ve R'nin değilleri az önce söyledim. P ve P'nin değilleri 0'a eşitti. R ve R'nin değilleri kime eşit? Yine şurası 0'mış. Yani burada 0 ve S'nin değilleri var. V'nin içinde 0 var ise sonuç 0'dır. 0'ın değilleri kime denktir? O zaman bunun en sade hali de budur arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır De Morgan kuralı. Dediğim gibi sadece burada tanıtımlarını yapıp parti parti soru çözeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Sadece konuyu şu an iyi anlamanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir diğer derste görüşmek üzere.